Nandini'ye güzel bir sürpriz daha yapacağım. Böylece kötü anıların yerini iyileri alacak. Birkaç gün sonra evleneceğiz. Bu yüzden düğün öncesi bütün törenleri rahat rahat gerçekleştirmek istiyorum. Eminim çok mutlu olacaktır.
Molly, bunu öğrenmem çok önemli, lütfen.
Benim için bir önemi yok. Neden bunu sen... Siz nişanlandınız mı? Boşanmayı da mı beklemediniz? Vay canına Nandini. Aferin sana. Sen de çok zeki çıktın. Çocukluğumuzdan beri bu yüzünü nerede saklıyordun? Dışarıdan çok masum görünüyordun.
Molly, ne istiyorsan söyle. Ama hamile olup olmadığını öğrenmem gerek.
Bunların ne önemi var ki? Bebek için Kunal'ı bırakacak mısın? O kadar şerefli misin? Arkadaşının kocasını çalarken neredeydi bu şerefin? Söyle. Eğer evet dersen bu yüce aşkın sona mı erecek? Bu yüzüğü parmağından çıkaracak mısın?
Evet Bayan Nandini, eviniz zerdeçal törenine artık hazırdır. İki gün sonra evleneceğimiz için bu töreni bugün yapmamız gerekiyor. O yüzden de... Zerdeçalı nereden bulacağım? Dur bir bakayım. Hmm. Zerdeçal töreni. Gelinin zerdeçalı damadın evinden gel.
Bebek senin için arkadaşlığımızdan daha mı önemli? Bebeği babasından ayıramıyorsun ama bir arkadaşını kocasından ayırıyorsun.
Bu doğru değil Molly.
Doğru olan ne söyle? Geceleri yastığa başını nasıl koyuyorsun?
Verecek bir cevabın yok değil mi? Benim de sana bir cevabım yok Nandini.
Molly, lütfen söyle bana. Hamile misin? Söyle lütfen.
Eğer senin için o kadar önemliyse Nandini peki. Elindeki yüzüğü çıkarabilirsin. Ben hamileyim. Üç aylık. Ben hamileyim. Üç aylık.
Bütün bunları sen mi?
Tabii ki. İki gün sonra evleniyoruz. Ağladığımız günler bitti. Güleceğimiz günler geldi Bayan Malhotra. Kabul ediyorum. Mükemmel bir düğün değil. Ama ikimiz birlikte mükemmeliz değil mi? Bütün törenleri kusursuz yapamıyoruz belki ama en azından dürüstçe yapıyoruz.
Seninle bir şey konuşmam gerekiyor.
Konuşacak vakit yok Nandini. Bir sürü iş var. Onca hazırlık yapacağım. Önümüzdeki iki gün dışarıda çıkamayacaksın. Sonra daha bir sürü tören var, nikah var, ne bileyim. Ayrıca yapmamız gereken bir önemli tören daha var. Onun için mabet ve peder bulmalıyız. Göreceksin Nandini. Bu düğünde hiçbir eksik olmayacak. Her şey gerçekten mükemmel olacak. Aa, bir saniye.
Kunal.
Bunların ne önemi var ki? Bebek için Kunal'ı bırakacak mısın? Evet, hamileyim. Üç aylık.
Biz evlenemeyiz.
Nandini, neden sürekli tartışmaya dönüyoruz? Sana defalarca söyledim ya. Ben seninle yaşamak istiyorum, seninle evlenmek istiyorum. Neden evlenemiyoruz ki Nandini?
Çünkü Molly hamile. Üç aylık bir bebek. Kunal senin bebeğin.
Bu mümkün değil Nandini. Bu... Bu mümkün değil.
Molly bana kendi söyledi. Bunun ne demek olduğunu biliyor musun? Molly senin çocuğunun annesi olacak. Anne olacak biri için en önemli, en önemli günler bunlar. Ben kocasını ondan alamam.
Nandini ben... Bu mümkün değil Nandini.
Dünyada hiçbir bebek babasının sevgisi olmadan büyümek istemez. Özellikle de seninki. Çünkü sen bu dünyanın en iyi babası olacaksın. Kunal, seni çocuğundan koparamam ben. Bu yüzden biz evlenmemeliyiz. Senin dönmen gerekiyor.
Bu yanlış Nandini. Bu, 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 bu olamaz. Bu, bu mümkün değil.
Molly kızım. Molly. Ne oldu? Gel şöyle. Dün gece de hiçbir şey söylemedin Molly. Şimdi de mabetten eve o kadar öfkeli bir şekilde geri döndün ki kavga etmiş gibisin. Ne oldu benim kızıma? Sen bana anne demiyor musun? Şu annenin hatırına ne oldu söylesene kızım, hadi artık.
Korkmuştum. Nandini beni çağırdı.
Bana dedi ki...
Molly ne istiyorsan söyle. Ama hamile olup olmadığını öğrenmem gerek.
Evet. Üç aylık hamileyim.
Peki senin hamile olduğunu o nasıl öğrendi? Hem eğer o biliyorsa o zaman Kunal da...
Kunal da öğrenmiştir anne, evet. Yoksa sen Nandini'ye hamile olduğunu söyledin. Bu nasıl olabilir Molly? Biz aile planlaması yapmıştık. Emin misin?
Emin misin mi? O ne biçim bir soru Kunal? Güzel bir haber almış, normalde eşine nasıl olduğunu soracağın yerde ona emin misin mi diyorsun sen? Sen doktor değil misin? Bir doktor olarak aile planlamasının daha önce kaç defa başarısız olduğunu biliyorsun. Ama yok, sen bu meseleyi anlamak istemiyorsun. Çünkü senin içindeki bütün duygular öldü, öyle değil mi? Hem sen bizim eski oğlumuz değilsin artık. Ailesini ve eşini önemseyen, değer veren biriydi o. Kunal dur.
Anne. O zaten çok önce gitti. Çünkü onun umurunda değil. O yüzden boş ver. Bırak gitsin onu.
Nasıl izin vereyim? Hem neden? Önceki mesele başkaydı ama şu anda oğlumun sorumluluklarından kaçmasına neden izin vereyim? Bu onun da bebeği ve o da sorumluluklarını yerine getirmeli. Ve o da bebek için geri dönmek zorunda. Başta susuyordum. Bu karıyla koca arasında bir sorun kendi aralarında çözerler demiştim ama şu anda meseleye doğmamış masum bir can dahil oldu. Ve o masum can bu ailenin bir üyesi olacak. Bu bebeğin sorumluluğu senin olduğu kadar Kunal'ın da sorumluluğunda.
Artık yeter kızım. Ağlamayı bırak lütfen. Rodi sana söyledi, öyle değil mi? Kunal şimdi gelecek ve bir daha asla dönmeyecek. Sadece sen güçlü kal. Ve ümidini kaybetme canım. Çünkü dünya ümit sayesinde döner.
Vay canına Nandini. Siz nişanlandınız mı? Boşanmayı da mı bekleyemediniz? Evet, ben hamileyim. Üç aylık.
Süslemeler güzel olmuş. Mutlu görünüyorsun. Mutlu olman gerek zaten. Başkalarının eşyalarıyla keyif sürmekten daha güzel bir şey var mı? Orada zavallı Molly tek başına hamileliğiyle uğraşıyor ve sen burada onun kocasıyla eğleniyorsun ha? Bunlar ne? Bilezikler. Başka bir kadının kocasıyla bunları mı yapıyorsun sen? Bunu, bunu senden öğrenmek lazım Nandini. Hatta sen şu yemek kurslarında bunları neden öğretmiyorsun? Örneğin başkasının kocası nasıl çalınır? Ee, hamile bir eşin kocasını ondan alıp onunla nasıl doyasıya eğlenilir? Bir çocuktan babası nasıl alınır ve sonra rahat rahat nasıl uyunur? Senin bütün bunların dersini vermen gerek Nandini.
Aman tanrım, ben de neler diyorum. Bu kurslara kim gelecek ki? Kim katılır böyle kurslara? Çünkü e, normal kadınlar böyle şeyler yapmazlar. Herkesin kalbinde bazı duygular vardır ve insanlar başkalarının üzülmesiyle mutlu olmaz aslında. Sen oluyorsun ama. Evde zerdeçal töreni hazırlıkları yapıyorsun. Dünya sana kim bilir kaç tane isim takmış saymakla bitmez Nandini. Sen artık Kunal'ın asıl kelimeyi telaffuz etmeyeceğim. Çünkü senin seviyene inmek istemiyorum. Bu uğursuz yere adımımı atmak zorunda kaldım diye ağzımı da bu mekan gibi kirletmeme, kalbimi günahlarınla kirletmeme hiç gerek yok. Oğlumu buraya çağır, onunla konuşacağım. Çağır. Önemli değil, onu ben çağırırım. Kunal! Kunal buraya gel. Karşıma çık, konuşmamız gerek Kunal, benim için. Kunal!
Kunal burada değil.
Nerede o zaman? Bu arada senden başka ilgi alanları oluşmaya mı başladı yoksa?
Molly ile konuşup hamile olduğunu öğrenir öğrenmez Kunal'ı evine gönderdim.
Geldi ama gitti. Eşine, bebeğine sırtını dönüp gitti. Senin, senin yaptığın büyünün yüzünden. Sen ne kadar utanmazsın Nandini. Ne kadar utanmazsın. Bütün bunları duyduktan sonra karşımda duruyorsun. Eğer bir annenin çektiği acıyı anlıyor olsaydın uzun zaman önce buradan gitmiş olurdun. Ama yok, sen bir annenin acısını anlamıyorsun ve sana beddua ediyorum. Sen bu acıyı asla çekme ve Tanrı sana asla bir çocuk vermesin.
Teyze, ben öyle biri değilim. Ben Molly'nin bebeğine asla, asla haksızlık etmem. O çocuk her zaman babasının koruması altında olacak. Kunal eve dönecek. Onu buna zorlayacağım. Kunal Molly'nindir. Her zaman da öyle olacak.
Dünya sana kim bilir kaç tane isim takmış, saymakla bitmez Nandini. Artık sen Kunal'ın... Bir bebekten babası nasıl alınır ve sonra nasıl rahat uyku uyunur? Bütün bunların dersini vermen gerek senin. Hadi versene. Sana beddua ediyorum. Sen bu acıyı asla çekme ve Tanrı asla sana bir çocuk vermesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.